İnanın bugüne kadar uyku girmiyor gözümüze. Biz utanıyoruz sıcak yataklarımızda yatmaya. Biz Orduluyuz. Biz Ordu'yu aradık. Akrabalarımızın çoğu Ordu'da olduğu için. Onlar iyi. Tabii ki hissetmiş ama kaybımız yok çok şükür. Yengem Kahramanmaraşlı. Onlar ailelerine ulaşmaya çalışıyordu. Onun eniştesi Pazarcıklı. Onlar maalesef ulaşamadığı kişiler de var. Hala bekliyorlar bir umutla. Burada organize olduk. Dedik arkadaşlar elimizden ne gelirse, yani ne yardım yapabilirsek. Sonra zaten bizim milletimiz çok çabuk bir şekilde organize olduğu için Oelde'de ve Bielefeld'de büyük şehirlerde gidemeyenler, arabası olmayanlar Rietberg'de, annemde evin önünde topladık, garajımızda topladık olduğu kadar. Burada arkadaşım Gütersloh'ta evini açtı sağ olsun. Tabii ki bir de şirketimizin, bizim patronumuz çok sağ olsun bize yardım etti. Arabalarını verdi. 3 araba doldurabildik yeni eşyalarla tabii ki. Bebek maması olsun, bebek kıyafetleri olsun. Herkes elinden geldiği kadarıyla topladı. Topladık. Bugün çok şükür onları teslim ettik 3 arabamızı. Mutluyuz. İnşallah ulaşır.
Vallahi elimizden ne geldiyse çocuk eşyaları, çocuk yemek yani sütü, yaşlılar için elimizden ne geldiyse o kadar yapabildik yani. Öyle bir isteğim var. Hani engelli arkadaşlarımız için tekerlekli sandalye ne kadar gelirse onları vermek istiyoruz.
Bayağı bir üzülüyoruz. Kaç gündür biz de uyumuyoruz, yatmıyoruz. Her şey çok kötüye gidiyor. Elimizde ne geliyorsa zaten yapıyoruz. İnşallah belki fazla da yapabiliriz. Bu bütün Türkiye için geçerli. Türkiye'nin tekrar başı da sağ olsun.
Ich bin Nadine Schmidt. Ich bin geboren in Russland und lebe in Deutschland. Ich habe die Nachricht übermittelt bekommen, beziehungsweise aus den Medien mitbekommen, und ich trauere mit mit der Türkei und wünsche denen nur das Beste und ganz, ganz viel Kraft, das alles zu überstehen. Geçmiş olsun Türkiye.